Bugün bir Nisan. Yine arılarıma bakmaya devam ediyorum. Üçüncü video. Burada dört çerçeve bir arı varmış. Ee, deftere yazdım. Defterde e, dört çerçeve arı diye yazmışım. Şimdi burada dikitler oluşturmuş peteklerin üzerinde. Onları bir almam lazım. Ee, video uzamasın. Bir durdurayım. Devam edelim. Evet. Üzerindeki dikitleri aldım. Video uzamasın diye kapatmıştım. Şimdi burada şurubunu çekmiş bu arkadaş. Bunun bir tane zannediyorum ham petek verilmişti daha önceden. Ee, burada duvarda polen. Balı gayet güzel. Bu tarafta da bayağı iyi balı var. Şimdi burada verilen ham petek şuradan bir kesme yapmış. Herhalde tel şey yaptı. Ee, buna günlükleri döşemiş. Şu kısmına. Buralarda polen var. Şu kısım daha kabartılıyor. Evet, olduğu gibi buralara günlükleri döşemiş şu kısımlara. Ana arımız buralarda mı? Göremiyorum. Yok. Evet, şimdi bu peteği işlem yapacağız bu peteği. Ana arımıza tekrar bakalım. Ee, olur ya buradadır. Düşürmeyelim. Yok burada. Burada da yok. Evet, şunu şu kenara bir koyalım. Çekil. Çekil oradan. Hadi. Aziz Allah, bugün cuma. Şimdi burada polen ve şu kısmı açmış. Yavruya baş geçmiş. Ana arımız buralarda mı? Boyamadıysam ana arıyı da boyayacağım. Evet. Burada yok şu anda. Şimdi bunu böyle yapacağız arkadaşlar. Diğer tarafa da aslında. Evet. Bunu böyle yapacağız. Şimdi bunu, şu peteği de bu tarafa çevireceğim yine. Evet.
Ah, tamamdır. Şimdi o havalar iyi gittiği için sıkıntı olmaz yavru atmasında. Şimdi burada kapalı yavru var. Şuralara kadar günlük var. Evet, maşallah kitap gibi döşemiş. Evet, şimdi bu kapalı yavru. Burada da yine kapalı yavru bir kısım var. Şuraya kadar günlükleri döşemiş. Ana arıyı burada da göremedim. Ya da hızlı geçtiğimiz için gözümüze gelmiyor. Ee, burada yok. Evet. Şimdi şu peteğe bakalım. Bu petek de kabartılsın diye verilmiş. Bakın olduğu gibi kabartmış ve günlüğe atmış. Şurada çok az bir alanı kalmış. yüzde üç kadar. Ana arımız da burada. Evet, çok ince bir ana arımız. Ama e, maşallah güzel yumurta atıyor. E, kaçırmazsam. Evet. Evet, onu aldık. Boyadık. Bıraktık yerine. Aynı yere bırakıyoruz. Evet, sıkıntı yok. Ee, kapağını attık. Şimdi ana arımız orada. Peteklere bakıyor tekrar boş yer var mı diye. Şimdi bu ana arılı çerçeve, bunu dikkat etmemiz lazım. Şu duvar çıtasına bir bakacağım. Eğer orada da günlük yumurta varsa bir tane meme hazırlığı yapmış. İlk kez arılarımda meme hazırlığı gören gördüm, olan gördüm. Evet, bu hoşuma gitmedi işte. Burada polen olduğu gibi polen yapmış ve bal var. Şimdi bu taraf boş. Bunu bu tarafa açacağım. Ee, bunu bu tarafa çevireceğim. Şimdi burada şöyle bir şey. Şimdi bunlar günlük yumurtalı ya arkadaşlar. Bunları şimdi bu kapalı yavruydu. Şunu buraya alacağız. Şunu içe alacağız.
Hatta bunu ters çevirelim. Bunda ana vardı değil mi? Unuttuk. Anayı unuttuk bak. Hmm. Tamam, bunu ters çevirdik. Şimdi burada yapacağımız bir şey daha var. Şuradaki ham petek hangisiydi? Buna bakalım. Bu, bu, bunu koymuşuz. Tamam, bunda sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bu videoyu bir durdurayım. Bir düzenleme yapacağım. Evet. Evet, evet. Burada şimdi duvarı ayırdım. Buradaki duvarı da ayırdım. Aralarına birer tane ham daha giriyorum. Bir çerçevede ben bundan aldım arkadaşlar. Diğer arıma takviye yapacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle kapalı bir çerçeveyi aldım. Şuralarında biraz günlükler var. Arasını silkeledim. Üzerindeki arılar genç arılar. Onlara sıkıntı olmaz verdiğimiz zaman. Şimdi şöyle, evet, iki, dört, altı, sekiz, on oldu. Buradan yemliğimizi koymamız için bunu almamız gerekiyor. Şöyle yemliğimizi koymamız için bunu alalım. Bu taraftan da sıkıştıralım. Evet. Şimdi şurada tamamdır. Şimdi buna e, varroa ilacımızı verelim. Evet, varroa ilacımızı veriyoruz. Tamamdır. Şimdi fondon şekerini veriyoruz. Şöyle. Ondan sonra biraz da şurup veriyoruz. Evet. Tamam. Evet, bu kadar yeter. Evet. Şimdi şu an kapatalım. Defterimizi yazacağız. İki tane defter dışarıda kalmış. Hangisi hangisi? Bu dört numara. dört numara bu bunun. otuz dört numara bunun kalmış. Burada.
Onu koyacağız. Şimdi yazalım buna. Yazıyoruz. bir Nisan iki ham verildi. Bir kapalısı, bir kapalısı. Ee, buradan hangini vereceğim? kırk dört numaraya verildi diyelim. kırk dört numaraya verildi. Evet, bu kadar.